Hayat tamamen tercihlerden ibarettir diye bir cümle kurabilirim. Yaşarken sürekli tercihlerde bulunuruz. Yani mesela üç beş tanesini sayalım. Hangi okula gideceksiniz? Doğru tercih nedir? Şu okula mı gitsem ya da bu okula gitsem? Bir tercih yaparsınız ve tercih yaparken onun doğru olduğunu düşünerek yaparsınız. Bir üniversiteye yönelirsiniz. Üniversite tercihinizi yaparken doğru olduğunu düşündüğünüz tercihi yaparsınız ama doğru olup olmadığını gerçekten bilebilir misiniz? Ya da mesela evlenme zamanım ne zaman olmalı? Hemen mi evlenmeliyim, biraz daha mı beklemeliyim? Aslında daha önce mi evlenmeliydim? Önünüzde bir tercihler kümesi vardır bu konuyla ilgili olarak. Onu tercih ettiğinizde onun doğru olduğunu düşündüğünüz için tercih edersiniz ama doğru olduğundan emin olmanızın imkanı yoktur. Efendim, bir insana yani eş adayı olarak talip olursunuz veya birisi size talip olur. Ona evet ya da hayır cevabını vereceksiniz. Doğru olduğunuzu düşün, doğru olduğunu düşündüğünüz cevabı verirsiniz. Bu daha sonraki bütün tercihleriniz için geçerli bir kuraldır. Biz, biz tercih yaptığımızda, bir karar verdiğimizde doğru olduğunu zannettiğimiz kararı veririz. Doğru olduğunu düşündüğümüz kararı veririz. Onun öncesinde ne kadar araştırma yaparsanız yapın, ne kadar ince eleyip sık dokursanız dokuyun, aslında verdiğiniz kararın doğru olmama ihtimali vardır. E peki, yani bunu niye söylüyoruz? Bir de arkasından şunu da hatırlamak lazım, ondan sonra buna döneyim. Bir tercih yaptık ya, bu tercih arkasından bizim önümüze birinci tercihe bağlı olan tercihler kümesi getirir. O kümeden de bir tercihte bulunursunuz. O size yeni bir kendisine bağlı tercihler kümesi getirir. Yani aslında hep tercihlerimizin neticesi olan tercihleri seçe seçe hayatımızı sürdürürüz. Stephen Covey beyefendinin çok güzel bir cümlesini hatırlatayım. Seçtiğimiz yolları seçmiş olmasaydık şu anda bulunduğumuz yerde olmayacaktık. Yani şu anda bulunduğumuz hale, bu her tür şey için geçerlidir. Yani ailevi halimiz, sağlık halimiz, sosyal halimiz, ekonomik halimiz, dini halimiz. Eğer daha önce seçtiğimiz yolları seçmiş olmasaydık şu anda burada bulunmayacaktık. Yani burada bulunuşumuzun tek bir sebebi var. Kendimizin seçtiğimiz yollar. Bizimle ilgili olan kısmı bu. Peki ne yapmalıyız? Yani herhangi bir tercihimizin, kararımızın doğru olduğunu o sırada yüzde yüz kesinlikle bilme imkanımız yoksa o zaman ne yapabiliriz? Bizim yapmamız gereken şey aslında şundan ibarettir. Doğru, karar vermeden önce kararımız doğruya hiç değilse daha yakın olsun diye uğraşmak gerekli. Düşünmek, araştırmak, çaba sarf etmek, inceleyip sık dokumak gerekli. Ama asıl mesele karardan sonra ortaya çıkıyor.
Yani mesela bir üniversiteye yöneldiniz. O üniversitenin, seçtiğiniz üniversitenin ya da seçtiğiniz fakültenin size iyi bir gelecek hazırlayacağını düşündünüz. O yüzden seçtiniz. Tamam, oraya gittikten sonra önünüze iki tane yol çıkar. Bir, nasıl olsa ben bu okula geldim ve bu okul bana o umduğum, hayal ettiğim neticeyi verecek diye oturur beklersiniz. Siz sadece gününüzü gün edersiniz. Ya da tercihim doğru çıksın, kararım gerçekleşsin diye çabalamaya başlarsınız. Aslında bütün mesele de bundan ibarettir. Yani bir eş adayına evet dersiniz, biz bununla mutlu oluruz diye. Asıl yapılması gereken şey evet dedikten sonra ve bir araya geldikten sonra onunla mutlu olmak için çalışmaktan ibarettir. Bütün, bütün işimiz bundan ibaret. Bir mesleğe yönelirsiniz. Bu meslek beni ekonomik açıdan rahatlatacak diye düşünürsünüz. Mesleğe girdiğiniz andan sonra gerçekten o meslek sizi rahatlatsın diye uğraşmanız gereklidir. Dostluk ilişkileriniz böyledir. Sağlıkla ilgili tutumlarınız böyledir. Dinle ilgili tutumlarınız böyledir. Bir yola girersiniz, bir alan seçmişsinizdir. Yani ben kendi alanımdan yola çıkarak söyleyeyim. Ya bir alanda uzmanlaşmam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor? Ya herhalde tefsir çok güzel bir alan. Ben tefsir üzerinde yoğunlaşayım. Başlarsınız tefsir alanında yoğunlaşmaya. Sonra bir kafa karışıklığı yaşamaya başlar kimi insanlar. Yok ya, hayır. Tefsir değil, aslında siyer mi seçmeliymişim ki acaba? Yoksa fıkha mı yönelmeliymişim? Bu kafa karışıklığıyla devam edemezsiniz yolunuza. Çünkü bu kafa karışıklığıyla bulunduğunuz o seçtiğiniz alanda da sizi ve alanınızı gerçekten tatmin edecek kadar çok ciddi ameller gösteremezsiniz. Hadi o zaman başka bir alana geçeyim. O alana geçmedikten sonra o alanın doğru olduğundan da emin olamazsınız. Şu anda yaşadığın alanda bir takım sorunlar yaşamışsındır, beğenmediğin bir şeyler olmuştur. Yok ya hayır aslında burayı seçmemeliymişim. Yok ya aslında bu adama evet dememeliymişim. Bilmiyorsun ki. Bir başka adama evet deseydin sanki daha mı iyi olacaktı işler? Orada sen mi çok farklı davranacaktın? Başka bir fakülteye gitseydin gerçekten sana çok farklı bir gelecek mi hazırlayacaktı? Sen o fakülteye gittiğin zaman çok mu farklı davranacaktın? Aslında sen neysen olsundur. İnsan kendi amellerinden ibarettir. Şimdi bu anlamda mesela konuyu bir de kelami tartışma konusu olan bir yere bağlayayım. Zaman zaman tartışırlar insanlar. Eskiden konuşmuşlar, tartışmışlar. Hala da konuşmaya devam ediyorlar. Kader değişir mi, değişmez mi diye. Şimdi burada kader neydi, kader ne değildi falan tartışmaları ayrıca buna eklenir. Ama kritik bir sorudur bu. Kader değişir mi, değişmez mi? Bir de önümüze bazı hadisler falan çıkar. İşte sıla-i rahim yapanın ömrünün uzatmasıyla ilgili. Duayla kader gökte karşılaşırlar. Dua kaderi yener hadisi gibi.
Buradan yola çıkarak konunun teorik tarafını tartışırlar. Oysa sanki şöyle bakmak daha iyi gibi yani. Hazreti Peygamber hadisin bir tanesinde bize sıla-i rahim amelinin önemini anlatıyor. Sıla-i rahim amelini yapın diyor. Bir başka hadisinde mesela dua kader hadisinde olduğu gibi duanın önemli bir amel olduğunu ve bu ameli mutlaka yapmamız gerektiğini anlatıyor. Yoksa kader değişir mi değişmez mi? Nereden bilebilirsiniz ki? Bir insanın kaderinin değiştiğini bilebilmesi için iki bilgiye ihtiyacı vardır. Bir, kaderinin değişmeden önceki hali. İki, o amelden sonra kaderinin değişmiş hali. Onu bilme şansımız var mı? Kesinlikle yok. Kader dediğiniz şey nedir? Kader bizim arkaya dönüp baktığımızda gördüğümüz şeydir. Yani kader bizim açımızdan geçmişe ilişkin bir bilgidir. Geleceğe ilişkin bir bilgi değildir. Biz sadece geçmişe döner bakarız. Kaderin bizim için gerçekleşmiş biçimi önemlidir. Döner geriye bakarsınız. E tamam, bitti. Bunun gelişmemiş, değişmiş veya değişmemiş olduğunu bilme imkanınız yok ki. Ama amel, amel arkadaşlar geleceğe ilişkindir. Yaptığımız her bir amelin neticesi gelecekte ortaya çıkacaktır. Bugün bir amel yapıyorum. Yani mesela bugün falanca kitabı okumayı tercih ettim. Bu tercih ettiğim kitabı okumanın neticesi gelecekte ortaya çıkacak. Veya okumamayı tercih ettim. Bu da gelecekte ortaya çıkacak. Bugün ailemde eşim, çocuklarım, annem, babam, kardeşlerim her neyse işte ailemde birilerine agresif bir tepki verme yolunu seçtim. Böyle bir amel tercih ettim ve bu ameli gerçekleştirdim. Bu amel bana nasıl bir geri dönüş yapacak bunu gelecekte göreceksiniz. Yani geleceği şekillendirmenin tek bir yolu vardır. O da şimdi yaptığımız amellerdir. Amel şimdi yapılır, neticesini gelecekte ortaya koyar. Kader bizim açımızdan geçmişte kalan şeydir. Bununla niye ilgilenip duruyorsunuz ki? Bununla ilgilendiğiniz ortaya ne çıkıyor ki? Kur'an'ı baştan aşağı okuduğumuz zaman bizim önümüze çıkan tek bir hakikat yok mu? Gerçekten bakın Kur'an'ın baştan aşağı okuyun ya. Sadece Kur'an değil ya, başka kaynakları okuyun, başka dinlerle ilgilenin. İnsanlık tarihini boyunca şöyle bir gözden geçirin. Aslında önümüze bir tane hakikat çıkıyor. Allah Teala bunu kitap boyunca defalarca söylüyor. Yaptığınız her amelin hesabını vereceksiniz diyor. Madem ki yaptığımız her amelin, ağzımızdan çıkan her sözün hesabını vereceğiz. Demek ki biz geleceğimizi amellerimizle, sözlerimizle, tutumlarımızla, kurduğumuz ilişkilerle, yani tercihlerimiz ve tercihlerimizi besleyen, tercihlerimizi destekleyen veya köstekleyen amellerimizle inşa ediyoruz. Bütün mesele bundan ibaret.
Biz bir tercihte bulunurken gerçekten doğruyu bulmaya çalışıp çalışmadığımız, yani iyi niyet, doğru niyet, ihlas, samimiyetten hesaba çekiliriz bir. İki, o tercihiniz gerçekleşsin diye amel edip etmediğimizden hesaba çekiliriz. Bu iki. Bunun sadece ahiretteki hesap verme kısmıyla da ilgilenmeyin aslında. İşin bu tarafı elbette bir Müslüman için en önemli kısmını oluşturuyor. Ama bir de normal bir insan olarak düşünün. Bu hayatımızı, şu anda yaşadığımız bu dünyevi hayatı şekillendiren de bizim amellerimiz. Ne kadar çalıştığınız, ne yaptığınız, onu nasıl yaptığınıza bağlı olarak hayatınız şekillenmektedir. Hayat, ihlas ve amelden ibarettir. Başka da hiçbir şey yok. Allah elimizden tutsun bizi. Velhamdülillah.